İşimiz balkonumuza paletten koltuk yapacağız. Aynı zamanda sedir görevini görecek, aynı zamanda yatak görevini görecek. Şimdi daha önceki paletlerden şuradaki kısımları söktüm. Farklı paletlerden. Şuna ayak olarak hepsinin dört köşesine bu ayaklardan attım. Şu şekilde boyunu yükseltmek için, temizlerken alt tarafta sorun olmasın diye buna da attım. Şuraya da şu şekilde attım. Daha sonra bunları birleştireceğiz. Şu ayaklar da elimde vardı. Plastik normal dolap altlıkları. Bunları da altına bir daha monteleyeceğim. Şu şekilde geçirdim. Şu şekilde. Bunları bir yerden tedarik de edebiliriz. Bahçede ayaklarını takmış olduğum, monte etmiş olduğum paletlerimi balkona çıkarması zor olacağı düşüncesiyle tek tek çıkartarak balkonda birleştirme işlemini yaptım. Üzerine atacağımız sünger 80 santim olduğu için buradan 80 santime kadar ölçüyorum. Bu kısımda ölçümlerimi yaptım. Sırt bölgesi için kesme işlemlerimi yapıyorum. Sırt bölgesine gelecek kısmı biraz yatay yapacağımdan dolayı altını besleyerek kesme işlemlerimi bitirip balkonda montaj işlemlerini yapacağım. Paletlerimizi kestik. Altlarını düzenledim. Şu şekilde çapraz bir şekilde atacağız. Daha önce paletlerimizi boyamıştık. Yine kendin yap serimizde ilk defa böyle bir şey yapıyoruz. Ama zor bir şey değil zaten, birçok kişi paletleri bir araya geçirerek yaptığımız bir işlem. Bizim farklı olarak yaptığımız altına ayak attık. Ayaklarımız şu şekilde. Söylediğim gibi önce şunlardan şu parçaları söktüm. Daha sonra bunun altına tutacak şekilde hepsini şu şekilde monteledim. Şu tekrar dolap ayağı vardı elimde eski. Onları da altına kaldırarak yükselttim. Yaptığım tek iş bu. Şimdi şu üst kısımları yerleştireceğiz. Daha önce 80 santim ölçmüş olduğum minderin boyu gelecek kısma Paletimizi birleştirdik. Kestik. Son aşamada bu hale getirdik. Yine arka kısmını yine meyilli bir şekilde bırakarak kesme işlemini yaptık. Bu şekilde yaklaşık 2 palet, şöyle boyu 2 metre. Elini biraz daha kısalttım daha sonra. Yani oturma alanını 60 santime kadar düşürdüm. Süngerimizi ona göre ayarlayacağız. Kollarını şu şekilde yaptım. Bunu da daha sonra boyayacağım. Aynı renk üzerinde. Şu şekilde balkonumuza koyduk. Bir şık olduğunu düşünüyorum. Şöyle ayakları da, yani bunu çift palet, palet palet üstüne koyup yapıyorlar genelde videolarda. Ama çok ağır olduğu için ve altının temizliği zor olacağı için ben ayak koymayı tercih ettim. Sizler de yapmak isterseniz şu takoz kısımlarını iki basamak olarak alta koyabilirsiniz. Paletimizin son durumu bu. Hem koltuk genişliğinde hem de yatak olarak kullanabiliriz. Olumsuz şeyler için yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim.